Şimdi dini nikah için gereken şartlar var. Onu kısaca söyleyelim. Nikah konusunu çok soruyorsunuz onun için hocam hangi şey nikahı, önce onu söyleyelim isterseniz. Nikahı düşüren şeyler, bu çok soruluyor. Ben boşandım mı? Eşiniz size sen benden boşsun, talak kelimesinin anlamı boş, yani boşanmak anlamına geliyor. Sen benden boşsun dediğinde siz boşanmış olursunuz. İşte birden 9'a diyorlar, birden 3'e diyorlar. Bu bir kavram, onu uzun konuşmak lazım tabii. Veya benden ebediyen boşsun derse o da tehlikeli bir ifadedir, söylememek lazım. Seni terk ettim kelimesinde niyet önemli. Bir adam karısı hanımına seni terk ettim dediğinde boşanmayı kastetmişse kinaye cümle, dolaylı cümledir yani. Boşanma olur. Yok seni terk ettim derken odadan çıktım anlamında kullansa bir şey olmaz tabii ki. Seni boşadım sen boşsun kelimesini kullandığında, ki bu kelimeleri kullanmamak gerekir. Özellikle söylüyorum. Bir de işin resmi nikah boyutu var. İşin dini boyutunu anlatıyorum. Resmi nikah boyutu ayrı. Seni boşadım, sen boşsun dediğinde boşanma gerçekleşir. Aramızdaki nikahı feshettim kelimesi tehlikeli bir kelimedir, boşanma anlamına gelebilir. Aramızda nikah yoktur kelimesi tehlikeli bir kelimedir. Bunu kullanmayın. Seni bıraktım kelimesi niyete bağlıdır. Niyet eğer bırakmaksa, boşanmaksa boşanmak değilse olmaz. Benim için üzerinde nikah yoktur kelimesi yine kullanmamanız gereken. Bütün bu sözleri niye söylüyorum beylere? Lütfen bu kelimeleri kullanmayın hanımlarınızla ilgili. Senden vazgeçtim kelimesi de niyete bağlı olan bir boşama türüdür. Bunu da efendim gücünüz yettiği kadar yapmamaya gayret ediniz. Evlenecek kişilerle ilgili daha söylememiz gereken çok şey belki vardır ama daha sonraki bir programa bunu bırakalım. Çünkü kısa geçmek istemiyorum. Özellikle bir daha söylüyorum. Resmen boşandığınızda dini nikahınız da boşanmış olur. Dini nikahınızı boşandığınızda resmi nikah devam ediyordur. Mutlak manada nasıl boşandığınızı bir hoca efendiyle paylaşın. Diyanetteki hocalarla, bizlerle paylaşın. Size işin ne olduğunu dinledikten sonra, detayıyla dinledikten sonra kararımızı verelim. Ona göre, fakat şunu söyleyeyim. Boşanma Allah'ın en sevmediği helallerden biridir. Helaldir. Netice itibariyle boşanma kapı açılmıştır. Diğer bazı mezhepler, meşrepler, dinler gibi değil. Yani boşanma haram değil İslam'da. Ama Allah'ın hiç sevmediği, en şiddet önünde durduğu boşanma işlerden biridir boşanma. Hatta şöyle deniyor, onu da bitireyim. Herhangi bir boşanma, haksız boşanma olduğunda Allah'ın arşı yerinden titrer diyor. Boşanma o kadar kötü görülüyor Yüce Allah katında. Bu nedenle lütfen birbirinize yeni fırsatlar tanıyın. Eğer ortada şiddet, kötülük yoksa.